Gençler merhabalar. Tarih soru çözümüyle e, devam ediyoruz konumuza. Tarih soru çözümüyle değil tabii ki. Tarih soru çözümü dersimizde en uzun yüzyıl parçalanma dönemi altıncı partıyla konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım çok uzatmadan. E, yukarıda verilen yönetim alanındaki değişiklikler aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde gerçekleşmiştir? Tabii bunlar e, çıkmış sorular, kazanım soruları gençler, haberiniz olsun. Divan-ı Hümayun kaldırılarak yerine nazırlıkların, e, heyeti vükelanın kurulması, yani polis ve posta teşkilatının kurulması, ayanların etkisiz hale getirilerek köy ve mahalle muhtarlıklarının kurulması, yani ayanlıkların kaldırılması, buradan çıkarmışsınızdır. Arkadaşlar bunların e, bunları gerçekleştiren, ıslahatları gerçekleştiren padişah ikinci. Mahmut'tur. ikinci. Mahmut Osmanlı Devleti'nde en çok ıslahat yapan padişahtır ki ikinci. Mahmut'un şu faaliyetleri doğrudan merkezi otoriteyi de artırmaya dönük olmuştur. Radikal alanda ıslahatlar bizde üçüncü Selim'le başlar ama en radikal ıslahatları yapan ikinci. Mahmut'tur diyebiliriz. Yukarıda özellikleri verilen antlaşma hangisidir? Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan sonra imzalanan en ağır antlaşmadır. Küçük Kaynarca bin yedi yüz yetmiş dörtte Osmanlı ile Rusya arasında imzalandı. Bu antlaşmayla Kırım bağımsız oldu. Osmanlı tarihinde ilk defa bir devlete savaş tazminatı ödedi. Rusya Karadeniz'de donanma bulundurma hakkını ele geçirdi. Osmanlı Devleti'ndeki ulusçuluk ayaklanmaları ilk kez başarıya ulaşmıştır. Burada bilgi kullanalım. Osmanlı'da e, ulusçuluk akımı sonucu isyan eden ilk ulus Sırplardır ama başarıya ulaşmıştır deyince akla Yunanlar gelir. Yunanlar isyan eder ve bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'yla bağımsızlığını kazanır. Bu antlaşma ile Yunanistan bağımsız olmuştur. Zaten cümleyi kurduk burada. Edirne Antlaşması dedik. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi ikinci. Mahmut dönemi ıslahatlarından biri değildir? Arkadaşlar ikinci. Mahmut döneminden çok soru çıkar. T Y T, A Y T, K P S S, alan hiç fark etmez. E, mutlaka bu dönemle ilgili bir şekilde soru soruyorlar. Müsaade usulüne son vermiştir. Doğrudur, müsaadeyi kaldıran ikinci. Mahmut'tur ama tamamen kaldırılması, toplumda kaldırılması Tanzimat Fermanı ile olacaktır ya da Tanzimat döneminde olacaktır. Avrupa'nın önemli başkentlerine daimi sürekli elçilikler, bu yanlış. Sürekli elçilikleri açan üçüncü Selim'dir arkadaşlar. Ee, ama ilk elçilikleri açan üçüncü Ahmet'tir. Lale Devri'dir. Bu ikinci Mahmut dönemi değil. İlk nüfus sayımı yapıldı ki bu nüfus sayımında e, erkekler sayıldı sadece. Kadınlar sayılmadı ekonomik ve askeri amaçlı olduğu için. Takvim Vekay adlı ilk resmi gazete çıkarıldı. Doğru. Askeri bando yani Mızıkayı Hümayun kuruldu. Doğru. B seçeneği yanlış oldu.
Osmanlı Devleti'nde ilk kez herkesin kanun önünde eşit olduğu anlayışı, bu önemli bir cümledir. Hangisiyle gerçekleşmiştir? Herkesin kanun önünde eşit olduğu anlayışı ilk defa arkadaşlar Tanzimat Fermanı ile gerçekleşmiştir. Bu şu anlama gelir. Tanzimat Fermanı ile ilk defa kanun üstünlüğü, hukuk üstünlüğü anlayışı gelmiştir. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki padişahlardan hangisi dönemde parlamenter sisteme geçilmiştir? Türk tarihinde parlamenter sistem bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasiye ile bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası ile başlamıştır arkadaşlar. E, bu anayasa ile Türk tarihinde ilk defa anayasal düzen başlar. Padişahın yanında halk da yönetime ortak olur. Meşrutiyet rejimine geçilir. Ki meşrutiyet rejimine geçilmiş olması bir parlamentonun kurulduğunu da gösterir ki Türk tarihinde ilk defa parlamenter sistem e, Kanuni Esasiye ile meşrutiyetin ilanıyla başlar. Kanuni Esasiye ilan eden padişah ise ikinci Abdülhamit'tir. C seçeneği doğru. Aşağıdakilerden hangisi birinci meşrutiyetin ilanında etkili olan nedenler arasında gösterilemez? Hemen şöyle bir bilgi kullanın. Jön Türkler yani genç Osmanlılar etkili oldu ve Balkan sorunlarının tartışıldığı dönemlerde ilan edildi ki Balkan sorunlarını çözmek amacıyla Avrupalı devletler arkadaşlar e, Tersane Konferansı'nı topladılar. Bu konferansta Osmanlı aleyhime karar alın, alınmasın diye birlik bütünlüğü sağlamak, azınlık isyanlarını engellemek, Avrupalı devletlerin içlerimize karışmasını engellemek amacıyla ilan etti. Bu konferansın diğer bir adı İstanbul Konferansı oldu. Genç Osmanlı'nın faaliyetleri doğru. Meşrutiyet karşıtı Abdülaziz'in yerine ikinci Abdülhamit'in tahta çıkması doğru ki meşrutiyeti ilan eden ikinci Abdülhamit'tir aydınların etkisiyle. Balkanlarda çıkan isyanların önlenmek istenmesi doğrudur. Balkan sorunları yaşanıyor bu dönemde. Halkın yönetime katılma isteğinin artması, Osmanlı Devleti'nde halkın e, demokratik düşüncesini, bilincini geliştirecek, yönlendirecek herhangi bir argüman yoktur. Osmanlı ıslahatlarında hiçbir zaman halk etkili olmamıştır arkadaşlar. Hep tepeden inmedir. Cumhuriyet dönemine kadar halkın yönetime katılması gibi bir istek görülmez. İstanbul Konferansı'nın toplanması niçin? Balkan sorunlarını görüşmek için. Diğer bir adı tersane, D seçeneği yanlış oldu. Aşağıdaki devletlerden hangisi bin sekiz yüz seksen iki yılında doğudaki sömürgeleri için bir üs olarak gördüğü Mısır'ı işgal etmiştir? bin sekiz yüz altmış sekiz altmış dokuzda Süveyş Kanalı'nın açılması Akdeniz limanlarının yeniden canlanmasına yol açarken Mısır'ın stratejik önemi artmıştır arkadaşlar. Olay şu: Afrika burası, ee, Orta Doğu, işte Hindistan diye gider, Boğazlar Avrupa diye gider. Süveyş Kanalı şurası, Akdeniz'de Kızıldeniz'i birleştiren e, kanaldır. Bu kanal bin sekiz yüz altmış dokuzda açılır. Akdeniz'de Kızıldeniz birleşir ve Hindistan'a giden yollar, yollar birleşmiş olur açıkçası.
Doğal olarak sömürgecilikte Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla şu coğrafyanın önemi artınca İngiltere Hindistan bölgesindeki sömürgelerine egemen olmak amacıyla bin sekiz yüz seksen ikide e, Mısır işgal eder. Doğru cevap İngiltere olacaktır. Her ne kadar Süveyş Kanalı'nın açılmasında etkili olan mühendisler devlet Fransa olmuş olsa bile işgal eden İngiltere olacaktır. Fransız İhtilali'nin yaydığı aşağıdaki fikirlerden hangisi çok uluslu devletlerin dağılmasını daha çok hızlandırmıştır? Bu sorunun cevabını hepiniz bir anda vermişsinizdir zaten. Bu sorunun cevabı arkadaşlar ulusçuluk. Ulusçuluğun diğer bir adı milliyetçiliktir. Milliyetçilik ve ulusçuluğun evrensel bir boyut kazanması ki bu Fransız İhtilali olmuştur. Çok uluslu yani imparator devletlerin parçalanmasına da neden olacaktır. Osmanlı, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Rusya bu imparator devletlerdendir. Bunlar parçalanacak. Almanya mesela. <clears throat> dokuz. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda imzaladığı yukarıdaki antlaşmaların kronolojik sıralaması hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar tarih yazacağız. Paris Antlaşması bin sekiz yüz elli altı, Baltalimanı Antlaşması bin sekiz yüz otuz sekiz, Berlin Antlaşması bin sekiz yüz yetmiş sekiz, Edirne Antlaşması bin sekiz yüz yirmi dokuz. Bir kere dört ile başlayacak. dört ile başlayıp iki ile devam edecek. O zaman D seçeneği doğru. dört, iki, bir, üç. Evet. Selim Sırrı Tarcan tarafından bin dokuz yüz sekizde Osmanlı Milli Olimpiyat Cemiyeti'nin kurulmasıyla, o zaman bu Olimpiyat Cemiyeti'ni kim kurmuş? Selim Sırrı Tarcan. Ankara'da kapalı e, spor salonu var. Yelken, kürek, yüzme, bisiklet, tenis, boks gibi modern sporlar yapılmaya başlamış. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Özellikle şunlar. Osmanlı Devleti ilk kez aşağıdaki olimpiyatlardan hangisine katılmıştır? Arkadaşlar Osmanlı Devleti e, bin dokuz yüz on ikide e, İsveç'in başkenti Stockholm'de toplanan Stockholm Olimpiyatlarına katılmıştır. Tamam mı? Doğru cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri ikinci Meşrutiyet'in ilanını hazırlayan gelişmelerdendir? İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekizde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin baskıları sonucu ikinci Abdülhamit tarafından imzalandı. İttihat Terakki'nin çalışmaları doğru, Reval görüşmeleri doğru. bin dokuz yüz sekiz yılında İngiltere ile Rusya arasında Estonya'da Reval görüşmeleri yapıldı arkadaşlar. Bu Reval görüşmeleriyle İngiltere ile Rusya Osmanlı aralarında paylaştı. Rusya ciddi anlamda Osmanlı üzerinde baskı kurmaya başladı ve Osmanlı azınlıklarını kışkırtmayı hızlandırdı. İttihat Terakki Rusya'nın bu baskısını engellemek, azınlıkların isyanını engellemek amacıyla bir an önce meşrutiyetin ilan edilmesi için padişaha baskı yaptı. Hatta Balkanlarda isyanlar çıktı. Padişah bu isyanlara ve baskıya dayanamayarak meşrutiyeti ilan etti.
Şimdi Düyun-u Umumiye bin sekiz yüz seksen bir yılında kuruldu. Çok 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 önceki bir olay. Meşrutiyet ise bin dokuz yüz sekizde ilan edildi. Aralarında bağ, aralarında bağ kuramazsınız arkadaşlar. Arada neredeyse yirmi sekiz otuz yıllık bir süreç var. bir ve iki doğru cevap olacak. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa devletlerinin topra- Osmanlı topraklarında nüfuz bölgeleri, güç bölgeleri, sömürge bölgeleri kurmak ve bu bölgeleri sömür, bölgeleri sömürge imparatorluklarına katmak amacıyla alanlarından hangilerinde yatırımlarını yoğunlaştırmıştır? Biraz çağdaş bir soru gibi, güzel bir soru gibi. O dönemde on dokuzuncu yüzyıldan bahsediyor. Demir yolları var. Tarımsal faaliyetler, sömürge, yani ne yapsın adamlar tarımsal faaliyetler? Onlar için ham madde lazım, sanayi için ham madde ve pazar lazım. Alakası yok. Hava yolu o günlerde henüz yok. O yüzden bu son doğru cevabı A seçeneği olacaktır. on üç. Yukarıda verilenlerden hangilerinin el emeğine dayalı Osmanlı sanayisinin çökmesinde ve Osmanlı'nın dışa bağımlı hale gelmesinde etkili olmuştur? Burada klasik arkadaşlar iki bilgiyi kullanın mutlaka. Kapitülasyonlar, Osmanlı Avrupa'ya vermiş olduğu ticari imtiyaz ve Avrupa'da yaşanan sanayi inkılabı. Bunlar Osmanlı Devleti'nin dışa bağımlı olmasını beraberinde getiren olaylardır. Ki e, sanayi inkılabı ile ucuz mal ortaya çıktı. E, kapitülasyonların etkisiyle o ucuz mal bizim pazarımızda daha ucuz satılmaya başlandı. Doğal olarak burada bir ve iki doğru. Peki dış borçlar, Osmanlı Avrupa'dan borç aldı, bu borcunu ödeyemedi. Doğal olarak Avrupalı devletler Osmanlı gelir kaynaklarına el koymaya başladı. Bu da Osmanlı'yı Avrupa'ya bağımlı hale getirdi. Yani dış borçların da etkisi vardır ama asıl önemli faktör şunlardır. Zaten üçü de ekonomiden geliyor. E seçeneği doğru. on dördüncü soru. Sanayi inkılabı aşağıdaki ülkelerden hangisinde başlamıştır? Arkadaşlar, arkadaşlar sanayi inkılabının ilk defa başladığı ülke İngiltere. Tamam mı? bin yedi yüz elliden sonra, bin yedi yüz elliden sonra İngiltere'de başlar. Ee, bu burada James Watt, Denis Papin, Newcomen bunların buluşları önemli olmuştur. Ee, o yüzden ilk defa sanayi inkılabını gerçekleştiren devletin İngiltere olduğunu, yani ilk defa sanayileşmiş devletin İngiltere olduğunu, bu nedenle İngiltere'nin dünya sömürgeciliğini ele geçirdiğini e, ve bir dünya savaşı sonuna kadar İngiltere'nin bu noktadaki egemenliğinin devam ettiğini unutmamak lazım. Aşağıdakilerden hangi sanayi inkılabına bağlı olarak görülen gelişmelerden değildir? Nedir sanayi inkılabı? El emeğine dayalı işletmelerin yerine fabrikaya dayalı üretimin başlaması demektir. Avrupa ülkelerinde tarımsal üretim artar, alakası yok. Sanayi üretimi artar. Tarımsal üretim artmaz. Adamlar sanayiye dönük işler yapmaya başlar. Ya tarım, Osmanlı, Osmanlı Avrupa'nın tarım ihtiyacını karşılayan devlet olur. Ham madde ihtiyacını karşılayan devlet olur. Adamlar niye tarımla ilgilensinler? Mesela bugün İngiltere, Almanya için e, ya da Japonya için böyle bir cümle kurabilir miyiz? Mümkün değil. Buharlı demir yolları ve buharlı gemilerle ulaşım sistemi gelişir. Doğru. Avrupalı büyük sermayeli şirketler kurarak bankacılığı geliştirir. Doğru. İç göç yaşanır. E, köyden kente göç yaşanır. E, peki köyden kente göç yaşanıyorsa tarımsal üretim artmaz. Doğru mu? Evet, doğru. İşçi sınıfı ortaya çıkar. İşçi hakları kavramı ortaya çıkar. Doğru. A seçeneği yanlış. <clears throat> Sanayi İnkılabı sonucunda Osmanlı Devleti'nde hangileri ortaya çıkmıştır? Osmanlı bir kere iflas etti. Buna bakacaksınız. Cümle buradan gelecek. Dokuma tezgahları kapanır. Doğru. Biz buna lonca diyoruz. Loncalar kapanır. Osmanlı e, ekonomik işgale uğrar. E, doğal olarak da Osmanlı Avrupa'nın açık pazarı olur. Yani üçü de doğru cevap oldu. Fransız İhtilali'nde dünyanın diğer devletlerindeki gelişmelerin de etkisi olmuştur. Buna göre hangileri bu duruma örnek gösterilemez? Amerikan Bağımsızlık Savaşı arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş altıda Amerika'da dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda ikinci Philadelphia Kongresi ile İnsan Hakları Beyannamesi ilan edildi. Burada demokrasiden bahsedildi. Bu e, Fransa'yı etkiledi. İngiltere parlamenter sisteme geçti. İlk önce bir on üçüncü yüzyılda geçti, sonra on yedinci yüzyılda geçti. İngiltere'de parlamenter sistemin olması Fransız halkını etkiledi. O zaman Amerika'da demokratik gelişmeler, İngiltere'de parlamenter sistemin olması, e, Fransa'da katı bir monarşinin olması üzerinde ciddi anlamda yıkıcı etkiler yapmaya başladı. Doğal olarak arkadaşlar bir ve ikiyi görebiliyoruz. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi olmaz çünkü Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda oldu. Buna zemin hazırlayan olaylar bundan önceki olaylar olacağı için bir ve iki doğru. bin sekiz yüz on beş Fransız İhtilali sonucunda başlayan Napolyon Savaşları'nın sonuçlarını görüşmek amacıyla İngiltere, Fransa, İngiltere, Avusturya, Rusya ve Prusya. Bu dört devletin topladığı kongredir ki daha sonra da buna Fransa'da katılmıştır. İlk önce Kutsal İttifak, sonra Dörtlü İttifak, sonra Beşli İttifak olmuşlardır. Değildir diyor, değil mi? O zaman C seçeneği doğru. Osmanlı Devleti aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Kuzey Afrika'dan tamamen çekilmiştir? Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği son toprak e, Trablusgarp. Kime kaptırdı bu burayı? Garp. Bunu kime kaptırdı? İtalya. Hangi antlaşmayla oldu? Bu Uşi Antlaşması'yla. bin dokuz yüz on iki Uşi Antlaşması'yla Osmanlı Kuzey Afrika'daki son toprağını kaybetti. on dokuz. İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla başlayan süreçte bütün güç ve iktidar İttihat Terakki Partisi'nin eline geçmiştir. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında İttihat Terakki damgasını vurdu. Aşağıdakilerin hangisi bu duruma olumlu etki yapan gelişmelerden biri olduğu söylenemez? Neye olumlu etki yapan? İttihat Terakki'nin iktidarı ele geçirmesine, iktidarda kalmasına.
Babıali baskını. Babıali baskını ile İttihat Terakki, Hürriyeti İtilaf baştan indirdi, kendisi başa geçti. Doğru. Hareket Ordu İstanbul'a geldi. otuz bir Mart isyanı bastırdı, İttihat Terakki güçlendi. Tehcir yasası Ermenilerin Doğu Anadolu'dan başka bölgelere göç ettirilmesi alakasız. Abdülhamit tahttan indirildi, yerine yaşlı beşinci Mehmet Reşat getirildi. O da İttihat Terakki'nin ağzına baktı. Doğru. otuz bir Mart olayın bastırılması zaten B ile E aynı arkadaşlar. Doğru. Yani burada tehcir yasasının İttihat Terakki'nin güçlenmesiyle, iktidarı ele geçirmesiyle ilgisi yok. Evet, böylelikle bu bölümün sorularını da bitirmiş olduk. Şimdi birazdan e, yok bir tane mi kalmış? Evet, son bir sorumuz kalmış. Buna bakalım arkadaşlar, ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak amacıyla uygulanmak istenen fikir akımlarından değildir? Arkadaşlar Osmanlı'da çıkan on dokuz ve yirminci yüzyıllarda çıktı bu fikir akımları. Neydi bunlar? Osmanlıcılık, diğer bir adı İttihad-ı Anasır, İslamcılık, diğer bir adı Ümmetçilik, Türkçülük, diğer bir adı Turancılık. Arkadaşlar Batıcılık ve ademi merkeziyetçilik. beş tane fikir akımı var. O zaman şu yok zaten. Basmacılık yok. Osmancılık tüm Osmanlı uluslarını bir arada tutma, Osmanlı vatandaşlığı ruhunu oluşturma, genç Osmanlılar savundu. İslamcılık halifenin etrafında toplanma, din, din birliği, Sırat-ı Müstakim, Sebülür Reşat Yayınları, Mehmet Akif Ersoy, Said Halim Paşa, e, Cemalettin Afgani ve en ünlüsü bilmeniz gereken ikinci Abdülhamit savundu. Türkçülük dilde tarihte birlik, bütünlük, Türk birliğini sağlama düşüncesi. E, bunu işte Ziya Gökalp, Mehmet Emin Resulzade, İsmail Gaspıralı, e, Zeki Velidi Togan arkadaşlar, e, Mehmet Emin Yurdakul bunlar e, savundu. Türk Yurdu dergisini çıkardılar. Türk Ocaklarını kurdular. Batıcılık, batılılaşma, batıdaki gelişmeleri takip etme, ona göre kendimizi yenileme. Abdullah Cevdet Celal Nuri bunu savundu, bu akımı savundu. Ademi merkeziyet, merkezi yönetimin yokluğu, federatif anlayışı getirmek istediler. Bunu da Prens Sabahattin savundu. Basmacılık hareketi bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz otuz bir yılları arasında Türkistan'a, Rusya'nın egemenliği Türkistan'ı bağımsızlığını kazandırma hareketidir. Bu hareketin öncülerinden birisi de Zeki Velidi Togan ve Enver Paşa olmuştur. Tamam mıdır arkadaşlar? Yani E, E seçeneği doğru, yani yanlış diğer bir ifadeyle Osmanlı'yı kurtarmak amacıyla çıkan fikir akımlarından değildir. Böylelikle bu bölümü bitirdik. Yani dağılma döneminin son soru çözümünü bitirdik. Sırada bu var arkadaşlar. yirminci yüzyıl artık Trablusgarp, Balkan, Mustafa Kemal, Birinci Dünya Savaşı, Milli Mücadele bunlar var. Buna da artık biraz sonra geçeriz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.